Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero. Bugün sizlerle <clears throat> Survival'in 29. bölümüne hoş geldiniz. Diyorum ki ben bölüm artık şey mi yapsak? Lav. Lav deyince yani Cobblestone Generator. Çünkü <clears throat> Cobblestone'a hayvan gibi ihtiyacımız var artık. Madem ben <clears throat> toplamak istemiyorum. Gitti lan. Ay. Ben şunları şöyle koyayım. Ölürse neyse sadece bir tane bakıtım gitsin ya. Artık şu Nether'a gidip bir kova lav almanın vakti gelmedi mi? Cobble generator yapacağım. Üstünü kapatacağım sadece cobblestone'un olduğu yerden. <clears throat> Suyu da kapatacağım ki suya düşmesin falan. Bir de ona uğraşamam. Şimdi bu günahlarımızdan biraz kurtulmamız gerekiyor. Yine espri yapmazsam. Ama hiçbir şey göremiyorum. Dur şuraya distance'ı bir fulleyeyim. Şimdi adam gibi görmeye başladım. Hı. De dur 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 dur. Dur. Aşağı biz nasıl ineceğiz? Şimdi burada inmeye yer var mı? Yol. Aynen var. Sadece çok dikkatli olarak. Çok tehlikeli ya. Telaştan altıma edeceğim. Vallahi aldım. Elametli yerlerden kurtulmanın vakti geldi bence. İlk defa lava bu kadar yakın oldum. Ama güzel bir deneyim oldu bizim için. Lava güvenebiliriz demektir bu. <clears throat> Artık burası sınırsız lav makinesi. Şu render sesi kapatayım bu arada. Şimdi <clears throat> Cobblestone Generator'ı nereye kursak? Bir domuz çekil ya. Ramazan. Ramazan diyorum of. Kurban kurban. İki su için iki şey için aslında. Siz anladınız. Şimdi aslında bunun yanında kurmak istiyorum.
O aslında buraya kurabilirim ha. Çekilirse. Tamam. Şöyle koyacağım. O zaman dur. Şunu şöyle yapalım ha, tamam. Şimdi <clears throat> şurada şunu koymak istiyorum. Bir kovada su mu alsam direkt? Şuraya bunu buraya direkt öyle yapabilirim ya. Olmadı mı? Buradan koyarım bunu. Şimdi su almam gerekiyor. Ben oradan direkt sınırsız su kaynağından bir su alayım. Ha direkt şu an gölden de alabilirim aslında. Direkt alayım. Aha, cobblestone generator'a cidden ihtiyaç vardı ya. Şöyle ha. Evet. Oldu. Müthiş oldu. Videoda amacımıza ulaştık. Cobblestone generator yaptık. Artık cobblestone ihtiyacımız olmayacak. Direkt cobblestone ihtiyaç oldu mu direkt orada alırız. Enchantment table ne yapmadık ya biz? Ağaç farmı mı yapsak? Zaten video bitmek üzere. Ben o zaman bugün erken bitireyim videoyu. Ne dersiniz? 5 dakika video zamandan bitireyim. Şunu koyayım. Kısa video olan. Kısa. Aşağı in lan. Bir dakika, kafana taş atmış tavuk oldun mu ya? Tavukla ne gerek var? Bitirecek de biz de videonun sonuna gelelim artık ya. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.